Hoş geldiniz hanımlar mutfağıma. Bugün ıslak kek yapıyorum brownie tadında. Malzemelerini sayıyorum. 3 tane yumurtam var. 3 yemek kaşığı kakaom var. 2 tane kabartma tozum, 1 tane vanilyam, 2 su bardağı unum var, 1 su bardağı sütüm var, toz şekerim var, sıvı yağım var. Şimdi toz şekerine yumurtaları güzelce çırpıyorum. Beyaz köpürene kadar. Evet, güzelce çırptım. İyice beyazlandı. Şimdi yağını ilave ediyorum. Sütünü döküyorum. Bundan da biraz çırpıyorum. 3 yemek kaşığı kakaomu döküyorum. Bir kabartma tozu, 2 kabartma tozu, bir vanilya. Onları da döküyorum. Şimdi bunlar güzel. İyice pürüzsüz kıvama gelene kadar güzelce çırptım. Şimdi 2 su bardağı unumu döküyorum. Yumurtalar büyük küçük olabilir. Ona göre biraz daha bakabilirsiniz. Şimdi kek hamurum tamam. Ben 2 yemek kaşığı da un koydum. Biraz yumurtalar büyük olduğu için. Borcamımı yağlamıştım. Şimdi borcamımı güzelce döküyorum. 170 derecede altı üstü pişene kadar pişiriyorum, kontrol ediyorum. Çünkü fırından fırına fark ediyor. Şimdi fırına koyacağım. Şimdi kekimin sosunu yapacağım. 1,5 su bardağı sütüm var.
Yarım bardaktan biraz fazla toz şekerim var. Yarım su bardağı sıvı yağım var. 2 yemek kaşığı tepeleme kakaom var. Bunu önce eriteceğim, sonra ocakta kaynayana kadar karıştıracağım. Evet, şimdi kekimi pişirdim. 35 dakika pişti. Şimdi ben bunu kesiyorum. 10 dakika bekleteceğim. Sıcağı geçsin, sonra sosunu dökeyim. Kekimi 10 dakika beklettim. Biraz soğuttum. Sosumu da soğuttum. Ilık duruyor. İkisi de ılık. Şimdi ben bunları döküyorum. Zamanınız varsa 1 saat, 2 saat bekletirseniz daha güzel çeker. Her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Brownie tadında oldu. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz hanımlar yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Soğuk yerde 1-2 saat durursa daha güzel olur. Evet arkadaşlar. Brownie kekimi yaptım, ıslak kekimi. Şimdi servis yapacağım. Evet arkadaşlar, servis tabağımı aldım. Biraz da yanlarına fıstık döktüm. Herkesin tercihine kalmış. Çok güzel çekti. Böyle de göstermek istiyorum. Böyle 1-2 saat beklettiniz mi daha güzel oluyor. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.